Evet sayın seyirciler, Menemen City URGUN A Ş maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Görkem Ahmet'e döndü. Şimdi Gökmen. Defans girdi araya. Mevlüt. Mevlüt topa bastı. Önümüzde mücadele var. Vermedi topu. Fatih. Mevlüt tekrardan döndü Ömer. Mevlüt aldı. Araya doğru Gökmen'den kesti. Gökmen'den döndü Umutcan şimdi. Sıyrılamadı Görkem. Can aldı. Uzun top. Out'a çıkacak. Fatih koşuyor. Out. Ahmet. Metin. Ahmet tekrardan. Gökmen. Ahmet. Gökmen. Güzel kurtar topu. Güzel verdi pası Gökmen Görkem'e. Şimdi Metin. Uzun. Burak girişine. Oturmadı top ayağına. Fatih şimdi. Umut kurtardı topu. İyi pas Can. Mevlüt. Mevlüt sürüyor topu. Dar açıdan. Güzel bir kurtarış Cemil'den. Umutcan yerden gönderdi. Ömer dokundu, ikinci pozisyon. Ters bir vuruş ve gol sayın seyirciler. Menemen City bir sıfır önde. Ömer'in golü, tebrik ediyoruz. İyi başladı maça Menemen City. Ahmet. Burak. Araya doğru Ömer çok iyi girdi araya. Metin'e geldi top. Metin vurmadı. Gönderdi. Emre. Rovaşata'ya kalkmak istiyor. Ömer bozdu orada, uzaklaştırdı. İyi başladı maça Ömer. Önde pres orada, Mevlüt kapabilirdi topu. Kritik bir hamle. Umut. Mevlüt'e ayağından açtı Mevlüt. Cemil aldı. Can. Fatih. Umutcan. Vurdu. Defanstan döndü top oyunda. Tellerden kötü sekti orada. Burak şimdi. Umut aldı topu. Arayı düşündü doğrudan kaleciye. Ahmet yerden, Umut'tan döndü top. Can şimdi. Uzaklaştırmak istiyor, riskli. Ömer topu kornere gönderiyor. Metin kullanacak korner vuruşunu. Yüksek gönderdi. Bir rovaşata. Ömer. Kesti orada topu. Emre bir daha vurdu. Top dışarıda out. Mevlüt vurdu Cemil.
Oyun devam ediyor. Foli, fol bekliyor Menemen City, vermedi. Burak vurdu, mükemmel kurtarış Mesut ve gol sayın seyirciler. Mesut'un golü, bir birlik eşitlik var maçta, tebrik ediyoruz. Metin'in golü, özür dileriz. Umutcan vurdu. Top Cemil'e kadar geldi. Şimdi Ahmet. Cemil. Metin. Gökmen. Uzun top Ömer vurdu kafayı. Umutcan şimdi araya doğru. Top Ahmet'te. Top kaybı geldi Ahmet. Arayı düşündü Ömer. Can. Veremedi. Burak. Metin. Döndü. Gökmen. Uzun kesti. Emre. Görkem. Gökmen. Vurdu. Mesut'un kurtarışı, korner. Umutcan. Mesut Mevlüt kaleyle karşı karşıya. Mevlüt. Verirse pası tehlikeli olur. Vermedi. Fatih bomboştu. Mevlüt. Defans kapattı. Mevlüt tekrardan aldı topu. Biraz gerisine geldi Umutcan'ın. Ahmet. Görkem. Gökmen. Vurdu, sert şut dışarıda. Fatih. Umutcan müdahale, korner. Fatih. Önde pres var URGUN A Ş takımının. Umutcan. Çok iyi pas Ömer'e. Ömer. Mevlüt. Mevlüt vurdu. Gökmen'den döndü. Yine boş oyuncular vardı. Emre geçemedi Fatih. İki kişinin arasında. Devam. Can. Umutcan. Yüzüne çarptı Ahmet'in. Emre. Emre son anda verebildi pası Metin. Soluna çekti. Metin. Metin. Top kendisinde. Can. Burak dışarıda. Etkili geldi Urgun. Burak. Araya doğru Mevlüt'ün müdahalesi yerinde. Mesut uzaklaştırdı. Metin. Ahmet.
Metin. Vurdu gelişine Mesut. Umut. Can. İyi çıktı hücuma. Menemen City Umutcan. Vurdu yerden az farkla dışarıda top. Umutcan vurdu. Ahmet iyi kaldı önünde. Burak. Araya iyi düşündü. Ömer dikkatli orada. Verdi pasını Umutcan'a. Fatih'e araya doğru. Kalecide kaldı top. Şimdi Ahmet. Gökmen. Görkem. Devam dedi hakem. Umutcan. Metin'in yüzüne çarptı. Umarız ciddi bir şey yoktur. Metin iyi oyuna devam ediyor. Mevlüt şimdi. Fatih. Çok güzel sıyırdı topu Fatih. Top hala kendisinde. Umutcan'a döndü. Umutcan'dan iyi pas Can. Ömer'in koşu yoluna. Umutcan şimdi. Can vurdu. Defansın müdahalesi var. Fatih'te top. Fatih kişinin arasında geçemedi. Gördü orada müdahale hakem faul. Umutcan pas verdi. Mevlüt vuramadı. Net bir pozisyondu. Hızlı hücum şansı şimdi Burak. Sol tarafa Görkem. Orada bekledi Menemen. Urgun tekrardan aldı kaybettiği topu. Burak şimdi faul verdi hakem. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde Görkem var. Hakem barajı ayarladı. İşaret verildi Görkem. Kaleye dışarıda. Can. Arayı düşündü. Ahmet dikkatli orada. Ömer'de top. Can. Bastılar, aldılar topu. Burak. Uzaklardan inanılmaz bir gol Burak'tan. Boşluğu vurdu, attı Burak. Çok güzel bir gol izledik. iki bir oldu durum. URGUN A Ş önde. Ahmet'ten Görkem'e. Ömer girdi araya. Can şimdi. Mevlüt uzun göndermek istedi Umutcan'a. Ahmet orada çok dikkatli defansta. Görkem saklıyor topu. Verdi Gökmen. Gökmen ve gol sayın seyirciler. Mesut Şaşkın, önü bomboş Gökmen'in. Vurdu ve attı. Arda arda iki gol. Urgun A Ş'den üç bir oldu durum.
Can. Biraz önüne düştü Emre, uzaklardan vurdu. İki tane uzaktan golden sonra kaleci Mesut'un üstüne gidecekmiş gibi gözüküyor URGUN A Ş uzaktan şutlarla. Şimdi Emre tekrardan araya düşündü, Fatih kesti. Can bir anda süratlendi. Ahmet girdi orada araya. Emre. Güzel çalım. Burak. Uzaklardan mükemmel bir kurtarış Mesut'tan. Korner kullanıldı. Görkem. Gökmen vurdu, olmadı. Şimdi Mevlüt. Ahmet girdi araya, Mevlüt koşuyor. Topuk pası. Korneri kazandı Menemen City. Hemen gönderdiler karambol. Şimdi Görkem. Biraz hızlı top. Metin koştu, yakaladı onu. Metin sevdiği pozisyonlar. Metin. Ömer uzaklaştırdı. Ahmet'e kadar geldi top. Metin tekrardan verdi Burak. Burak'tan Görkem'e, sağına çekti. Vurdu ve gol sayın seyirciler. Görkem'in golü, dört bir oldu durum. Tebrik ediyoruz. Korneri kullanacak Menemen City. Can gönderdi geriye doğru, Umutcan'ın üstünde top. Ahmet aldı şimdi. Süratli araya iyi pas Burak. Burak sıyrıldı. Burak'tan bir çalım daha. Tekrardan vurdu Burak. Fatih tutamıyor. Bir anda URGUN A Ş vitesi arttırdı. Burak'ın golü, fark açılmaya devam ediyor. Metin. Uzaklardan güzel vurdu Mesut iki hamlede. Ömer, Metin, Mevlüt aldı. Ahmet aldı tekrardan topu. Verdi pasını Metin. Araya doğru Burak. Can iyi müdahale, korner. Burak kullanacak korneri. Gönderdi. Metin vurdu dışarıda. Umutcan. Ömer aldı, vurdu dışarıda. Korner kullanılacak. Topun gerisinde Umutcan var. Verdi Can'a. Can tellerden dışarıda top. Gökmen. Emre saklıyor. Kaptılar topu Emre'den. Umut kalesine döndü Mesut. Emre'nin pres sürüyor Umutcan. Sıkıştı Menemen City ama Umutcan tekniğiyle çıkmayı başardı oradan. Uzun top, çok uzun. Out.
Burak. Emre. Açısı dar. Kaleye oradan inanılmaz yine deliğinden geçiriyor topu Emre. Emre'nin golüyle ilk yarı bitiyor. Tebrik ediyoruz. Güzel bir gol Emre'den. İkinci yarı başladı. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Ömer. Umut. Vurdu. Gökmen'den döndü top. Cemil neler yapıyor orada? Ömer'in önünde Can. Araya düşündü. Olmadı. Şimdi Burak iyi kontrol. Metin. Umutcan aldı topu. Metin aldı tekrardan. Burak. Emre. Araya Metin. Gökmen dışarıda. Top kaybı mı geldi, geliyor? Şimdi Görkem. Metin boş. Görkem arayı düşündü. Umutcan'ın müdahalesi yerinde orada. Can. Ömer uzun top Fatih'e. Kontrol edemedi orada. Güzel toptu. Metin. Metin gönderdi Ahmet. Ahmet uzun top. Burak'a. Burak dar açıdan göndermeyi başardı orada zor pozisyonda topu içeriye doğru. Emre şimdi. Emre de göndermeyi başardı. Top çıktı diyor hakem out. Fatih. Umut'a gönderdi. Umut kontrol edemedi. Ömer aldı topu orada. Kendi çabasıyla gönderdi. Gökmen kesti. İyi pas Burak'tan. Emre boş. Görkem. Kaleye vurdu ve gol sayın seyirciler. Görkem atıyor golü. Urgun farkı açmaya devam ediyor. Görkem'in golü, tebrik ediyoruz. Mevlüt. Can boş. Onun koşu yoluna Cemil de çıktı. Can kale boş. Can, Cemil inanılmaz kurtarış orada. İnanılmaz bir kurtarış. Metin şimdi vurdu, geçmedi top. İyi pas Ahmet. Cemil. Metin. Top bize geliyordu neredeyse. Kaçmak zorunda kaldı Görkem.
Gökmen saklıyor topu. Gönderdi. Out. Fatih içeri göndermek istedi. Sadece Mevlüt hareketlenmişti içeri. O da gerideydi biraz. Emre. Burak çıktı oradan. Saklıyor topu, sırtı dönük. Geçmedi top Ahmet. Cemil. Uzaklaştırdı defans. Emre. Pası Ahmet. Mükemmel pas. Biraz geride Mesut aldı. Fatih. Sıyrıldı Metin'den. Metin arkadan geliyor. Fatih ve gol! Tecrübesini kullandı Fatih orada. Vücudunu koydu araya. Güzel bir gol, klas bir gol, teknik bir gol. Tebrik ediyoruz Fatih'i. Gökmen. Metin. Fatih'te top. Fatih uzun Mevlüt'e doğru. Gökmen. Orada iki Urgun A Ş oyuncusu neredeyse birbirine kaptırıyordu topu. Ama Gökmen çıkmayı başardı. Verdi pasını Emre. Emre'den Burak'a. Emre bıraktı Ahmet. Ahmet'ten Görkem'e. Metin iyi yerde aldı topu. Verdi pasını Ahmet. Sıyrılamadı Ömer'den. Can şimdi. Mevlüt. Vurdu uzaklardan, az farklı dışarıda. Burak. Mükemmel sıyrıldı, vurdu. Umut'tan döndü. Mesut aldı çıktı. Umutcan ortaya Ömer. Emre çok iyi müdahale. Metin inanılmaz kurtarış Mesut'tan. İkinci pozisyon yine Mesut. Can şimdi. Mevlüt'e doğru. Mevlüt kurtardı topu. Mevlüt. Müdahale faul. Mevlüt orada mücadele etti. Pozisyon yarattı. Ahmet faul yaptı. Sarı kartı gördü sayın seyirciler. Topun gerisinde Fatih var.
Fatih kaleye. Penaltı. Evet sayın seyirciler. Penaltı pozisyonundan saniyeler sonra top kaleye girdi. Hakem oynattı. Doğrudan golü verdi. Fatih'e yazıyoruz golü. Tebrik ediyoruz. Mevlüt. Metin'de kaldı top. Metin'den sağ tarafa Görkem. Vurdu Umut. Çizgiden çıkardı Ömer şimdi. Umutcan bomboştu. Bakmadı bile. Mevlüt. Araya doğru Can'a. Can vuramadı. Ahmet iyi bozdu. Ahmet'in müdahalesi faul. Serbest vuruş kullanılacak. Umutcan var topun gerisinde. Umutcan gönderdi içeriye. Defansın müdahalesi yerinde Metin şimdi. Burak'ın koşu yoluna iyi pas. Burak. Umut. Ömer. Karambol. Mesut aldı. Görkem. Vurdu az farkla dışarıda. Oyun devam. Mesut aldı topu. Eliyle gönderdi şimdi Mevlüt'e doğru. Avantaj dedi hakem. Umutcan çok net pozisyonda. Cemil aldı topu. Fatih vurdu. Cemil'den müdahale, korner. Gönderdiler, Fatih vuramadı. Uzun top şimdi Burak. İndirdi kafayla Görkem. Vurdu dışarıda. Ömer aldı topu orada iyi bir şekilde. Cemil'e kadar geldi top. Emre. Vurdu dışarıda. Metin. Oyun devam ediyor. Metin fol bekliyor. Cemil harika kurtardı. Ahmet şimdi. Topuk pası Emre. Ahmet. Şimdi Gökmen. Fatih kesti. Fatih uzun gönderdi Umutcan'a. Umutcan'dan Mevlüt'e. Hemen kapattılar Mevlüt'ün önünü. Burak şimdi. Görkem. Burak.
Emre biraz geç kaldı, topa hareketlenmedi orada. Şimdi Gökmen uzaklardan. Kaleci Mesut. Mevlüt. Umutcan. Vurdu dışarıda. Gökmen. Direkten döndü top. Emre. İyi pas Metin. Gönderdi orada, vurmadı kaleye. Umut şimdi. Mevlüt'e Umutcan bindirdi. Umutcan aldı topu. Umutcan sağına çekti. Vurdurtmadılar topu Umutcan'da. Hemen orada basıyorlar Umutcan'ı iki kişi birden. Cemil. Cemil riskli hareketler. Gökmen. Burak'a çok iyi pas. Burak. Güzel bir kurtarış orada Mesut'tan. Burak kullanacak. Korner vuruşunu gönderdi. Top geçmedi Fatih şimdi. Burak. Dışarıda az farkla. Emre aldı topu. Burak tek pas şimdi Can kesti. Can kurtardı topu. Araya iyi pas Umutcan. Umutcan az farklı dışarıda top. Görkem. Umut uzaklaştırdı. Mevlüt zor bir top aldı. Mevlüt koşuyor.
Vur lan, vur lan, vur.
Ahmet koydu yine ayağını orada bozdu. Serbest vuruş. Canlar topun gerisinde. Yerden kaleye gönderdi. Ahmet'ten döndü. Şimdi Metin'e güzel top. Mevlüt. Mevlüt'ün ayağına bir darbe daha. Mevlüt çok faul aldı bugün. Fatih. Metin aldı topu. Mevlüt vurdu dışarıda. Emre. Burak. Vurdu. Harika bir kurtarış Mesut'tan yine. Ahmet. Güzel çalım. İkinci çalım. Fatih girdi araya. Ahmet kaybetti topu geri aldı. Gökmen. Güzel hareket vurdu. Korner. Metin verdi Gökmen'e. Gökmen Mesut.
Hoca kaleci
Umutcan şimdi. Umutcan süratli. Burak'ın eliyle yüzüne darbesi var Umutcan'ın. Burak ikinci sarı karttan atıldı. Can şimdi. Hatalı pas Görkem.
Görkem, Mesut kurtardı. Metin sevdiği pozisyonlar. Metin vurdu. Umut'tan döndü. Emre şimdi vurdu dışarıda ve maç bitiyor. URGUN A Ş kazanıyor. Tebrik ediyoruz.